Merhabalar, bu videomuzda lioclub uygulamasından metropol üye işyerlerinden ve KOBİ'lerden nasıl alışveriş yapılacağını anlatmaya çalışacağım. Bakın şu sağ altta ödeme seçeneğimiz var. Oraya tıklıyorsunuz. Bakın burada metropol ödemesi yap diyor. Metropol ödemesini tıklarsanız QR kod açılıyor. Metropol üye işyerlerinde hepsine geçerli. Ben Metropol QR'la ödeme yapacağım diyorsunuz. Onların Metropol uygulaması var. Telefonlarından onu açarak size QR kodu göstererekten ödemenizi gerçekleştiriyorsunuz. Veya KOBİ ise eğer KOBİ ödemesi yapıyorsunuz. Peki nereden anlayacağız bunların nasıl olduğunu? Bakın zaten Metropol yerleri biz Metropol üyesiyiz diye camlarına asıyorlar. Veya keşfetten bakın uygulamadan bulabilirsiniz. Size en yakın olan yerler, konumunuz eğer açıksa karşınıza çıkıyor. Bakın burada KOBİ olan cadde AVM çıktı karşımıza. Yani bu KOBİ ödemelerini ödeme kısmından KOBİ QR'la yapacaksınız. Bakın Metropol Yemek, Metropol Yemek diye geçiyor. Koç Market, Pehlivanoğlu bu şekilde nereler olduğunu etrafınızda bakın. Benim en yakınımda bunlar varmış sadece. Bu şekilde bulunduğunuz yerde var mı yok mu Metropol üyesi anlayabilirsiniz. Hepinize iyi alışverişler. Kolay gelsin.